İlçe Başkanım, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, buradaki bugünkü bulunmamızın amacı adaylık açıklamamla ilgili. Geçen hafta biliyorsunuz adaylık açıklamamızı beş Aralık'ta ilçe başkanımıza teslim ettik. İlçe başkanımız da aramızda, yanımızda. Öncelikle sözü ben kendisine takdim edeyim. Kendisinin ağzından bir iki söz alalım. Sonrasında ben sizlere bazı şeylerden aktaracağım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, daveti için İlhan abime teşekkür ediyorum. E, kendisi belediye başkan aday adayımız oldu ilçemizden. Biliyorum ki bu yolda, bu uğurda e, durmadan e, çalışacaktır, emek verecektir bilgisiyle, birikimiyle. E, kendisine başarılar diliyorum, yolun açık olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrar daveti için teşekkür ederim. Hepiniz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle iki bin on dokuz yılında iki, iki seçim birden kazanan Ekrem İmamoğlu Başkanımızın dün akşam parti meclis üyeliğinden oy birliğiyle geçen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı hayırlı olsun kendisine. İnşallah iki bin yirmi dört seçimlerinde birlikte çalışıp birlikte kazanacağız ve İstanbul'u yine yeniden biz yönetmiş olacağız. Onlara teslim etmeyeceğiz. Kısaca İlhan Bayram kimdir? Bunu takdim edeyim. İlhan Bayram bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Tokat Niksar ilçesinde doğdum. Anadolu Lisesi, Anadolu Üniversitesi Açık, Açık Öğretim Üniversitesi Dış Ticaret öğrencisiyim. Evli, iki çocuk babasıyım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Tokat'tan İstanbul'a taşındık ve Çekmeköy bölgesinde bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri Çekmeköy'lüyüm. Az önce burada sordular arkadaşlarımızdan biri, Çekmeköy'den aday yok mu diye soruldu. Ee, ben size söyleyeyim, ben Çekmeköylüyüm arkadaşlar. Kıymetli basın mensupları, biz bugün neden bu mekandayız? Öncelikle bunu da anlatayım. Ya da konuyla ilgili bir fikriniz var mı bilmiyorum ama aranızda konuyla ilgili neden bu mekanı seçtiğimizle ilgili bir fikri olan var mı arkadaşlar?
Tanıtım için. Yani yeni açılıyor.
Tanıtım değil aslında ama doğru nokta. Şöyle, iki bin on dokuz yılında biz burayı kazandığımızda, Ekrem Başkan'la bu seçimi kazandığımızda şöyle gösterdim. Bu mekan harabe bir şekildeydi. Şöyleydi. İşte teslim aldığımızda bu durumdaydı. Yine bu durumda bize camları takılmıştı. Biz sağlam gördük burayı. Ama teslim edecekleri zaman da kırdılar camları. Bütün seramikleri kırdılar. Şu şekilde göstereyim.
Ve son hali, Ekrem Başkan göreve geldikten sonra çok kısa bir süre içerisinde bu hale getirip halkımızın kullanımını açtık biz bu parkı. Tabii sadece bu parkı açmakla kalmadı. Ekrem Başkanımız biliyorsunuz şöyle İ B B tarafından yapılmış olmasına rağmen hiçbir şekilde ayrımcılık yapmadan Çekmeköy Belediyesi'nin Yeditepe şirketine burayı verdi, işletmesini ve ihaleyle Yeditepe şirketine verdi ve hiçbir şekilde parti gözetmeksizin AK Partili, C H P'li demeden Yeditepe şirketine AK Partili bir kurumun başında yani buranın yönetilmesiyle ilgili ihaleyle teslim edildi, öyle söyleyeyim. beş yıllık süreçte Çekmeköy'de yapılan bazı projelerden daha bahsedeyim ben sizlere. Yine Çekmeköy Serindere Yaşam Vadisi. Şöyle mi göstereyim? Gerçi ayakta mı olsa işte.
Tamam, her şey ona göre.
Tamam.
Bir tane güzel al.
Yeni Doğan Taşdelen Kavşağı. Bu beş yıl içerisinde yapılan Ekrem Başkanımızın Çekmeköy'e yapmış olduğu hizmet. Ee, Nişantepe Mahallesi'ndeki mahalle evimiz. Yine Ömerli'deki köylerimizle ilgili çiftçi desteği yapmış olduğu projelerimizin arasında. Çekmeköy'de İSKİ ile birlikte yönetmiş olduğumuz altyapı çalışmalarımız. Yine Şileoğlu'nda itfaiye binamız bitmek üzere. yirmi yıldır bunların hiçbir şekilde Çekmeköy'e getiremediklerini beş yılda Ekrem Başkanımızla birlikte burada biz de belediye meclisiyle birlikte takip edip bunları yaptık. Ve yine söylüyorum, iki bin yirmi dört seçimlerini kazanmamız durumunda Çekmeköy'e gelen yatırımların daha fazlası gelecektir. Ben aday olursam ve bu seçimi kazanırsam, ki kazanacağıma inanıyorum, Çekmeköy sosyal tesislerinin sayısını artıracağız ve hizmet kalitesini de artıracağız. İşletmeyi Doğa Park'taki ve diğer parklarda olduğu gibi e, yakınlarıma peşkeş çekmeden, hiçbir şekilde bu bizim adamımız demeden ve bu bizim insanımız demeden, bu bizim partilimiz demeden e, ihaleyle kim olacaksa, tabii ki belediye şirketleri adı altında olacak ama biz de ihaleyle vereceğiz buraları. Daha düzgün bir şekilde yöneteceğiz ve burada olduğu gibi ya da Doğa Park'ta olduğu gibi işte bir bardak çayı yirmi liraya, yirmi beş liraya satmayacağız. Çaylar başkandan bedava olacak. Bu niye söylüyorum? Sosyal belediyecilik var burada. Biz sosyal belediyecilik adı altında öğrenci ve emeklileri ezdirmeyeceğiz enflasyona. Kahveyi ikram edeceğiz.
Tekrar yeşil alanları benzin istasyonlarına açmayacağız. Bu konular biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Çekmeköy'ün sorunları. Ömerli bölgesinde yaşlı bakım merkezi yapacağım. Ee, son günlerde gündemde olan sokak hayvanlarıyla ilgili bizim bir tane sokak barınma merkezimiz var ama küçük olduğu için onu daha da geliştirip sokak hayvanlarını Çekmeköy'den arındıracağız ve temiz bir e, güvenilir sokaklarımız olacak. Projelerimiz sadece bu değil, adaylığımla ilgili geldiği noktada projelerimin devamını sizlerle paylaşacağım. Ama son olarak bir konumuz daha var. Bunu da sizinle değinmek istiyorum. <coughs> Daha önce bu tür arsa satışlarıyla gündeme geldi Çekmeköy Belediyesi. Yakından takip ediyoruz. on beş Temmuz şehidimiz Ömer Halis Kar, Ömer Halis Demir'in adını taşıyan okul arazisini yüz yetmiş altı milyon karşılığında, bunun yirmi dokuz milyonunu maliyeye olan borçlar, vergi dairesine olan borçlar karşılığında ve geri kalan yüz yetmiş, yüz altmış dört, yüz kırk yedi milyonunu da Ömerli'de altı adet arsayla birlikte takas diye trampa yaparak aslında arsa satışının önünü açmış oluyorlar. Biz belediye başkanı olursam bunların önüne geçeceğiz. Arsa satışı yapmayacağız. İlçe başkanım burada. Bunların her şekilde takipçisi olup yönetime geldiğimizde bu talana dur diyeceğiz. Hizmetin süresince haktan ve adaletten yana olacağım ve ayrılmayacağıma söz veriyorum. Ekibimiz hazır, tecrübemiz var. Çekmeköy'ü Çekmeköylüler yönetsin anlayışıyla çıkıp biz anlayışıyla yöneteceğime söz veriyorum. Çekmeköy'de halkın iktidarını birlikte kazanacağız, birlikte yöneteceğiz. Teşekkür ederim.